Terörsüz Türkiye sürecinde en son İmralı ziyaretine karar verildi biliyorsunuz. Bu duruma Zafer Partisi İl Başkanı Hasan Demir'den tepki geldi. İmralı'ya yapılan ziyaretin Türkiye'nin bütünlüğünü zedeleyeceğini söyleyen Demir, bu süreçten terörsüz Türkiye çıkmaz, bu süreçten teröre teslim olmuş Türkiye çıkar dedi.
Paramparça olmuş bir Türkiye çıkar. Gidişat onu gösteriyor.
Hem ülke gündemi hem de gençleri etkileyen sorunlar üzerine dikkat çeken açıklamalar yapan Zafer Partisi İl Başkanı Hasan Demir ve eğitim politikalarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı İbrahim Bal, terörle mücadele, yasa dışı bahis ve madde bağımlılığı konusunda hükümete çağrıda bulundu. İmralı'ya yapılan ziyaretin Türkiye'nin bütünlüğünü zedeleyeceğini söyleyen Zafer Partisi İl Başkanı Demir, bu süreçten terörsüz Türkiye çıkmaz, bu süreçten teröre teslim olmuş Türkiye çıkar dedi.
24 Kasım günü gerçekleşen İmralı ziyareti açık ve net olarak bize göstermektedir ki terörist unsurlar legalleştirilmek istenmektedir. Sözde barış ve kardeşlik adına devletin ve milletin bütünlüğü zedelenmekte ve maalesef terörün arzularına boyun eğilmektedir. Gazi Meclis temsilcilerinin terörist başının talebiyle, altını çizerek söylüyorum, terörist başının talebiyle ayağına gitmesi yıllardır yürütülen ve sonlanma aşamasında olan terörü tekrar hortlatmakta, siyasi emellerine ulaşma konusunda da cesaret vermektedir. Bu süreçten terörsüz Türkiye çıkmaz. Bu süreçten teröre teslim olmuş, etnisite, mezhep temelli bölünmüş, parçalanmış Türkiye çıkar. Tekrar ediyorum, bu süreçten terörsüz Türkiye çıkmaz. Bu süreçten paramparça olmuş bir Türkiye çıkar. Gidişat onu gösteriyor.
Sanal bahis ve uyuşturucu kullanımının gençler arasında hızla arttığına dikkat çeken eğitim politikalarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı İbrahim Balsa, ekonomik krizin kumarı beslediğini söyledi.
Türkiye'de yaş aralığı 18-50 yaş arasında olan yaklaşık 7 milyon kişi yılda 70 milyar TL bahis oynuyor. Ekonomik kriz kumarı besliyor.
Uyuşturucu kullanımının ise 12 yaş altına düştüğünü ifade eden Bal, hızla gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini belirtti.
Ailelerimiz çocuklarına sahip olmalı, devletimiz hem güvenlik hem sağlık açısından gerekli tedbirleri almalıdır. Zafer Partisi olarak uyarıyoruz. Uyuşturucunun 12 yaş altına düştüğü ülkemizde hızlı tedbirlerle gerekli eğitim çalışmaları süratli bir şekilde alınmalıdır.